Balıkesir'in sorunları ile Edremit, Burhaniye ve Akçay'da yaşanan sel felaketi hakkında söz isteyen Balıkesir Milletvekili Sayın Namık Havutça'ya aittir. Buyurun Sayın Havutça.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nun salı günkü oturumunda gündem dışı söz alan CHP Balıkesir Milletvekili Namık Havutça, Edremit, Akçay, Zeytinli, Güre'de son 40 yılın en şiddetli yağışlarından birinin yaşandığını ve bunun büyük bir sel felaketine yol açtığını söyledi.
Büyük bir şanstır ki hiçbir vatandaşımızın burnu dahi kanamadı. Bir şans diyorum. Çünkü sel felaketine neden olan öncesindeki ve sonrasındaki unsurlar buradaki insanlarımızın hayatının tehlikede olduğunun göstergesidir.
Hiçbir vatandaşın burnunun dahi kanamamasının büyük bir şans olduğunu dile getiren Havutça, bölgedeki vatandaşımızın zararları hangi partiden, hangi inançtan olursa olsun onların yaralarının sarılmasını istiyoruz dedi.
Afetin önlenmesi kadar afete hazır olmak da önemlidir. Değerli milletvekilleri, Edremit'te yaşanan sel felaketinin sonuçlarına baktığımızda bölge halkımızın afete hazırlıksız yakalandığını görüyoruz. Bu hazırlıksızlığın nedeni halkın uyarılmasındaki gecikmedir. Bakınız, cumartesi saat 17-23 saatleri arasında metrekareye 169 kilogram yağış düşmüş. Meteoroloji lokal olduğu söylenen bu yağışın uyarısını ilgili yerlere, yani valilik ve AFAD'a ilk uyarısını saat 19.45 civarında yapmış. İkinci uyarı ise 22 sularında yapılmış. Bakın şu fotoğraflar değerli milletvekilleri, yaşanan felaketin boyutlarını göstermesi açısından çarpıcıdır. Vatandaşın malları telef olmuş. Yine caddeler, sokaklar büyük bir felaketle karşı karşıya. Şimdi bu tablo karşısında bu kadar büyük acının yaşandığı, felaketin yaşandığı bir ortamda bakıyoruz çok büyük bir beceriksizlik, koordinasyonsuzluk ve vatandaş dün daha bizi Edremit'in bir mahallesinden bizi arıyor. Buraya bir devlet yetkilisi gelmedi, bizim derdimizle çaresi de sormadı diyor. Bakın Edremit'in yollarından AKP'lisi de, CHP'lisi de, MHP'lisi de geçiyor. Oradaki vatandaşımızın zararları hangi partidendir, hangi inançtandır biz bilmiyoruz. Ama buradan çağrımız budur. Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde tüm yurttaşlarımızın acılarının, zararlarının karşılanması için hiçbir ayrım gözetmeksizin, inanç, ırk, renk, din ayrımı gözetmeksizin aynı ölçüde, aynı mesafede onların yaralarının sarılmasını istiyoruz.